Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mualani ve Alhaitham'la birlikte çok güzel bir Abyss videosu yapacağım. Şu an baya güzel metada ve zevkli bir takım, güçlü bir takım. Sadece birinde güzel dodge'lamanız gerekiyor ve hareketleri iyi yapmanız gerekiyor. Mualani'nin takımında healer yok, o yüzden yetenek sizde arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Mualani'nin takımı ben bu şekilde kullanıyorum. Mona ve Xiangling şeklinde, bir de Kazuha var zaten. Diğer takımda da Alhaitham, Nahida, Yelan ve Kuki şeklinde. Bir de benim hesabımda güçlülüğünü hesaba katarsanız oradan bir yorum yapın kendinize. Ve şu anda Twitch'te canlı yayındayım aynı zamanda. Hemen buff'ları alıyoruz, tamam mı? Buradan bunlar böyle bu tarafa doğru gelirken ben böyle kaçıyorum. Suyu koydum. Suyu çevirdim. Ateşe attım.
Hey, yeah!
Sonra ateşi swirlledim.
Fallen leaves adorn my.
Sonra bunu yaptım. Sonra üçünü birden işaretleyip vuruyoruz. Boom. Zaten üçü de gitti. Şöyle.
Check this out. Best of luck. Guoba, get them!
Tamam, birini eledik. Neredeyse eledik yani.
Amazing! Eat this!
Birazcık E'ye ihtiyacım var galiba.
Woohoo! Surf's up!
Evet, bu kısmı bu şekilde geçebiliyoruz. Sıra bu takımda.
Everyone hold hands.
Here comes the catch.
Burayı da şöyle ufak bir taktik yapacağım.
Our bond is strong.
This might hurt a little.
A process of elimination.
Your coming was foretold.
Evet, biliyorum fazla taktik oynuyorum. Şimdi diyeceksiniz oha. Ben de şaşırıyorum bazen onu nasıl yapıyorum.
I see everything.
Quite. Things are about to get dicey.
Flicker. Well now.
Şimdi buna
Diffract.
Committed to memory. Yeah.
Lightning, purify!
Make yourselves at home.
evet. Alhaitham'a geçebiliriz. Yani 8 olmadan bitirmek istiyorum ya. Şu an amaçlarımdan biri o. Bitirdim de galiba. Evet, geçtik. <laughs> Hızlı bas abi, gideceğim. Ya dur. Evet, şu an 2 dakika 54 saniye oldu yani. Birazcık normal.
Clouds hide. The birds.
Fate is upon you.
Burayı da gönder. Tamam, sıra burada. Hop, ateşimiz bitti ya. Neyse, sıkıntı yok.
Hey, yeah! Out of the frying pan. Catch an epic wave!
Kritik atarsa güzel olur. Attı. 479. 300 de böyle. Sıkıntı yok ya.
Boba, get them!
Orada E'nin birini kaçırmasaydım daha iyiydi tabi.
Carving wave!
Ve buraya da geçtik. Şimdi bu takım.
Busted. Quietly now. Huh, game's up. Fun's over.
Dissipate! This might hurt a little. The Temple of Wisdom! Yeah, yeah. Yeah, huh, yeah. Huh, yeah, rah.
Gotcha. Huh. Busted. Huh, huh, huh. Here comes the catch.
Yeah. Huh.
Bakalım burayı ne kadar hızlı geçebilirsek geçeceğiz artık.
Committed to memory.
Bak onu vurdurtmayacağım kendime. Evet, vurdurtmadık.
Yeah, rah. Grow, grow, grow. Make yourselves at home.
Bunu da vurdurtmadım.
Gotcha. Busted. Cha.
Bunu da dojladık.
This might hurt a little.
Şimdi bir Yelan'ın E'si olsa güzel olurdu.
A process of elimination. Here you are.
Evet. Buraya da geçtik. Olabildiğince hızlı olmaya çalışıyorum. Anlayacağınız üzere zaten.
Wind Strider. Fallen leaves adorn my
Written in the stars.
Surf's up! The journey's
712k ama tek yedik. <laughs> Sıkıntı yok.
nice and spicy.
As one with wind and cloud.
Decided by destiny.
O kadar da olacaktı arkadaşlar. Belli zaten başımıza bir şey geleceği. Tek arkasına kaçmayı beceremedim. O sıkıntı oldu.
Let's shred, Sharky! Eat this! Boba, get the... Amazing!
399. Sıkıntı yok. Abi şunları atmayın ben video çekerken ya. Evet, buraya da güzel geçtik.
The Temple of Wisdom.
Quietly now. Gotcha. Game's up. Fun.
Our bond is strong. I'll settle this.
Scatter!
Stand with me.
Quietly now. Busted.
Everyone hold hands.
Tamam, form değişiyoruz.
Share my knowledge.
Here comes the catch.
Şimdi hangisi bu?
Quietly now.
Yine artık.
A process of elimination.
Dissipate.
Gotcha.
Yani herhalde bir ikişer dakika sürmüyor odalar arkadaşlar. Mümkün oldukça her odayı en hızlı şekilde geçmeye çalıştım. Siz de gördünüz. İsterseniz şimdi build zamanına geçelim. Evet, şimdi ilk takımın takımı buydu. Build'ini göstereyim size. 46 268 140'da ER'si var. Görüyorsunuz zaten canı falan, silahı da bu. 4 parça Obsidian Codex var. Statları yavaşlatarak bakabilirsiniz tabii ki de. Takım yıldızı böyle. Bu da böyle. Monamız. Monam çok düz ya. Monamın bir olayı yok. Ejder katillerin serüveni var. 4 parça emblem var. Ondan sonra bu da böyle. Kazuha'mda işte 182 R 985 EM var. Kendi silahı var. Buralara yavaşlatıp bakabilirsiniz. Bir de Xiangling'imiz vardı. 56'ya 121. Xiangling'im mükemmel değil. Ama benim işimi görüyor. Takım yıldızım 6, yetenekler 2, 9, 3 şeklinde. Evet, şimdi diğer takım Alhaitham takımım 50'ye 170, 159 değer. 50 azmış bu arada ya. Ben de şu an karakteri tanıyorum. Elinde Zipu sayışı var. İki parça element sonra iki parça element sonra var. Daha iyi yapabilirmişim. Neyim kötü? Ben de şu an sizlerle birlikte inceleyeceğim. Bu bir tık. Ya bu da güzel. Oğlum güzel. 50 niye bu kadar az? Karakter demek ki bundan yükselmiyor. Neyse, Nahida'mız bu şekilde. Yavaşlatarak izleyebilirsiniz.
Takım yıldızlarım 0. Yani Yelan'ın takım yıldızı tabii 0 değil. 60'a 169, 162 DRS var ama C1 olduğu için sıkıntı yok. Kirissiz yay kullanıyorum ben. Bu şekilde bir Yelan'ım var. Takım yıldızım dediğim gibi bir, yetenekler 6 10 10. Cookie'mde de 150 ER var. Gerisi full can, bir de EM. Tako var. İşte bu var elinde. Kayıp Cennet Çiçeği seti var. EM, EM, full EM. Takım yıldızım 2. Yeter, kafi. 2 çok da iyi bile. Ve bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugünlük bu videoda bu kadar. Abyss'i geçme hızı hakkında yorum yaparsanız sevinirim. Bu metada bu takımlar gerçekten güzel iş yapıyor. Alhaitham'ınız falan varsa kullanabilirsiniz. Neuvillette bu metada hani o kadar da iyi değil. Yine güçlü. Tabii ki de güçlü ama hani Neuvillette'den güçlü şeyler de olabiliyor bu metada en azından. Bu videoluk şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.